Evet, E F orta taban olduğuna göre bire ikiden burası kaç olacak? beş birim olacak. Aynı şekilde bire ikiden burası da ne olacak? beş birim olacak. Şimdi şuradaki üçgene bakıyoruz. Buradaki üçgende bu sefer bire iki dediğimizde burası on altı ise burası ne yapar? sekiz yapar. O zaman buraya kaç kalır? üç kalır. D C paralel A B olduğuna göre dördün on iki oranı birin üçe oranıdır. Yani şurası K kadarsa burası ne olacak? birin üç oranından üç K olacak. Evet, K'ya üç K oranını şu tarafa da yazalım. M'ye üç M. O zaman bunun buna oranı üçün nedir? dörde oranıdır. üçün dörde oranı, işte burada K F'ye x dersek x'in kaç oranı? dört oranı. O zaman x eşittir ne olacak? üç olacak. Aynı şekilde diğer tarafta da burası x olması gerektiği için bir üç de orası olacağı için toplam kaç yapar? altı. Evet, dörtgende karşılıklı alanların çarpımı birbirine eşitti. Burada ayrıca bu dörtgenimiz bir yamuk olduğu için şu alanla buradaki alan daima birbirine eşittir. Neden? Şuradaki ilişkiden. Bu iki alan da birbirine eşittir. Bu yüzden bu kısımlar daima nedir? Birbirine eşittir. O halde A çarpı A eşittir üç çarpı on iki, A eşittir altı. Evet, tüm alan istiyor bizden. Bu altı ise, bu altı ise, burada altı ise on iki, yirmi dört ne olacak? yirmi. A B C D yamuğunda D C paralel A B. Şunların paralel olduğunu söylüyor. Ayrıca A D C açısı, A D C açısı burası A B C açısının iki katına eşitmiş. Bizden ne istiyor? Çevre istiyor. Burada paralellere bir paralelde biz çizerek bir paralel kenar oluşturuyoruz. İşte bu paraleli nereden çekelim? Mesela A D'ye paralel çekelim. A D'ye paralel çektiğimizde şuradaki açı ne olacak? iki alfa olacak. Şunlar birbirine paralel. Şunları da biz çektik paralel. Evet, burası iki alfa ise bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Dolayısıyla burası kaç olacak? Alfa. İki tane alfamız var. Bu da ne getirir?
Yükseklik.
İkiz kenarlık getirir. Yani şuraya ben A desem burası A olacak. Burası da on eksi A olacak.
İkizkenarlıktan dolayı burası da on eksi A olacak. Paralellikten dolayı burası da A eksi on. Peki benden istenen ne? Çevre. Evet, şimdi çevreye bakalım. Çevre üstte A var. Onun yanında ne var? dört var. Aşağısı kaç? on. Bir de A D kenarı nedir? on eksi A. Burada A'lar ne yapıyor? Gidiyor. Cevap ne oldu? yirmi dört oldu. Evet, kenarları üç, beş, dört ve on olarak verilmiş. Bunlar birbirine paralel. Burada A D ya da B C'ye paralel çekiyoruz. Bu tercih tamamen keyfi. Çünkü işlemin sonucunu değiştirmeyecek. Şekli değiştirecek belki ama sonucu değiştirmeyecek. Evet. Paralel çektim. O zaman burası üç, burası beş, burası kaç oldu?
Beş.
beş oldu. Evet, üç, dört, beş. Bu ne demektir?
Doksan.
Buradaki açı doksan derece demektir. Evet, devam ediyorum. Başka bir renkle şuradaki şeyi gösterelim. Bir dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani üç ile dördün çarpımının yarısı. Buranın alanı altı birim kare. Ve tabanım ne?
Beş.
beş. Şimdi şurayı şöyle birleştirecek olursak ne yapar? Köşegen alanı iki eşit parçaya bölecek. Ayrıca buranın tabanıyla buranın tabanı birbirine eşit. O zaman buranın alanı da kaç olur?
Altı.
altı. Üst tarafın alanı da kaç olacak? altı. Dolayısıyla tüm alan on sekiz olur. A B C'de yamuk. Paralellik, şunların paralel olduğunu söylüyor. Bunun dışında beşe on ikimiz var. Yine burada D noktasından bir paralel çizerek işleme başlayalım. D noktasından kime paralel çiziyorum? B C'ye paralel çiziyorum. Evet, D noktasından B C'ye paralel çizdiğimde burası kaç oluyor? beş. Bunun yan tarafı ne olacak? yedi. Şimdi burada bir açıortayımız var. Ayrıca şunlar ne? Birbirine paralel. O zaman burası kaç?
Doksan.
doksan derece. Bu bizim üçgendeki kayı dediğimiz özellik. Açıortay dik olarak inmiş. Açıortay ne yapmış? Dik olarak inmiş. O zaman tabanı ne yapacak? İkiye bölecek ve bu bir ikizkenar üçgen olacak. Yani burası yedi olacak. Şunlar da birbirine eşit olacak. Peki bize neyi sormuş? A D'yi. Dolayısıyla cevap nedir? yedi.
Evet, verilen şekil bir ikizkenar yamuk. Şuraya A desem, burada D C ve bunların paralelliğinden A artı X kaça eşit olacak? yetmiş eşit olacak. Bunun dışında burası yüz on. Evet, şuradaki açılar için ne söyleyeceğiz? İkizkenar yamuk olduğu için bu da A artı X'tir.
doksan eksi alfa bölü iki
İkizkenar yamuk ya.
Ee,
İkizkenar yamukta taban açıları birbirine eşittir.
eşit.
Dolayısıyla şuradaki açıda ne olacak? Burada ikizkenarlık verildiği için A artı X olacak.
A,
Evet, bu şekilde devam ettirdiğimizde şimdi A artı X yetmiş olduğuna göre bunlar yetmiş yetmiş. O zaman buraya kaç kaldı?
hı hı. kırk.
kırk kaldı. X'in de değeri kaçtır? otuz. Şekil bir ikizkenar yamuk. Bazı uzunluklar vermiş ve bizden ne istiyor? X'i istiyor. Şimdi C noktasından aşağı indiğimizde burası üç.
Hı hı.
Yan taraf beş.
beş.
Aynı şeyi D noktasından yaptığımızda sol taraf beş.
Hı hı.
Burası X. Evet, o zaman X kaç oluyor? Şuraya baktığımızda X eşittir altı.
altı.
İkizkenarda bunu bir özellik olarak da kullanabiliriz. Büyük ihtimalle zaten baştaki konu anlatımında vermişizdir ama şurada bir daha hatırlatayım. Eğer ikizkenar yamuksa şuradan bir yerden indiğinizde A B işte C D dersek A ile D'nin toplamı daima B ile C'nin toplamına eşittir. Bu nerede? İkizkenar yamukta. İkizkenar yamuk verilmiş. Bunda kenara dikinilmiş. Üst taban alt taban verilmiş ve tüm alan soruyor. Şimdi ikizkenar yamuk olduğu için şuradan bir dikinersem, D'den de benzer biçimde bir dikinersem burası altı olacak.
Hı hı.
Kenarlara iki, iki kalacak.
iki iki.
Şimdi buraya iki kalınca bir de şuradan dikinersek bunlar birbirine eşit olduğu için A E ile E D birbirine eşit olduğu için o zaman tabanda da ne yapacak? Eşit bölünecek. ikiyi bir, bir şeklinde böldük mü?
Evet.
Evet, karşımıza ne çıktı? Karşımıza bir Öklit çıktı.
Evet, şuradaki açı doksan. Buradan indik aşağıya dik. Burası kaçmış? bir.
Bir.
O zaman şurası da diğer kenar oluyor değil mi? O da dokuz mu yapıyor?
Hı hı. Evet.
dokuz. H kare eşittir B çarpı K'dan burası kaç yapar? üç.
Üç.
O zaman demek ki burası üç. Bu sefer de bire iki oranından nedir? Burası kaç olacak?
Altı.
altı. O zaman üst taban artı alt taban bölü iki çarpı yükseklik bize neyi verecek?
Yükseklik.
Alanı verecek. Yine ikizkenar yamuk verilmiş. Şimdi ikizkenar yamukta köşegenler birbirlerine eşittir.
Yine eşit.
İkizkenar yamukta köşegenler birbirine eşittir. Dolayısıyla D B ile A C birbirine eşit oluyor ve şu ikisi birbirine eşit olacak.
Hı hı.
Aynı şekilde şunlar da şöyle birbirine eşit olacak. O zaman burası kaç?
Otuz beş.
otuz beş derece. Bunu köşegenler birbirine eşit olduğu için ve de C E de bu köşegenlerden birine eşit olduğuna göre o zaman bu da ne olacak? Eşit olacak. Burası kaç olacak? seksen. Tepe açımız yirmi derece olacak. O zaman bizden D C E açısını istediğine göre şu gördüğün açıda elli beş olacak.
Elli beş.
Şekil bir ikizkenar yamuk. D C'nin uzunluğu beş, A B'nin uzunluğu on bir olarak tanımlanmış.
On bir.
Ayrıca köşegenler dik kesişmiş ve ikizkenar yamukta köşegenler birbirine eşittir. Dolayısıyla şuradaki parçayla şuradaki parça birbirine eşittir.
Birbirine
O zaman ben şu ortadan bir dikme çizersem o zaman şu, şu ve şu ne olacak birbirine?
eşit.
Eşit olacak. Şu, şu ve şu birbirine eşit olacak.
Bir.
Peki bizden ne istiyor? C H'ı. Yani buraya A, A dersek bu A, B, B, B. C H ne oluyor?
A artı B on altı. iki A artı iki B on altı artı B.
A artı B de kaç olacak?
Evet.
Evet, şekil bir dik yamuk. Dik yamukta sekizi vermiş. Bunun dışında D A uzunluğu, D A uzunluğu sekiz, D B uzunluğu kaçmış?
On iki.
on iki. Şimdi ben geçici olarak şuraya A desem, D A uzun, D E uzunluğuna A ile göstersem burası ne olacak?
O halde E B'ye de ne diyebilirim? on iki eksi A diyebilirim. Bunun dışında şuradaki açının aynısı nerede var? Burada var.
Evet.
E, ters açı olduğu için burada var. Yamuktan dolayı, paralellikten dolayı aynı açı nerede var? Burada var.
Hı hı.
O zaman A B de kaç oluyor?
on iki eksi.
on iki eksi A oluyor. Şimdi A B bizden ne istiyor? Alanı. Üst taban, üst taban A. Alt taban on iki eksi A bölü iki çarpı yükseklik.
on iki eksi. Yüksek.
Yükseklik kaç? sekiz. Evet, bu işlemi yaptığımızda da A'lar gitti. on iki çarpı dört. Bu da kırk sekiz yapacak tüm alan. Evet, dik yamuk verilmiş. A ve D açısının açıortayları verilmiş. Burada şunlara isim verdiğimiz zaman alfa, alfa, beta, beta diye isim verdiğimizde alfa ile beta'nın toplamı doksan yapıyor. O yüzden burası nedir? doksandır. Şimdi D E doğru parçasını uzatıyorum. D E doğru parçasını uzattım ve burada birleştirdim. Şimdi açıortay A E açıortay A E aynı zamanda ne oldu? Yükseklik oldu. Bu neyi gösterir? Kayı olduğunu, yani şu kenarla A D kenar ne olacak birbirine?
Eşit.
Eşit olacak. Bunun dışında şurası nedir?
Eşit.
Önce şunu söyleyeceğiz. Şununla şu birbirine eşittir kayıdan dolayı. E, kelebekten dolayı şunlar da nedir birbirine?
Hı hı. Eşit.
Eşittir. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre o zaman burası da kaç olur? üç. O halde burası kaç oldu?
on beş.
on beş. Demek ki burası kaç olacak?
on beş.
on beş olacak. Burada ayrıca şurada tekrar ne var? doksan derece var. Yine burada Öklit var. Tabana dik inmiş B'ye.
Hı hı.
üçe on iki, yani üç kere iki on iki, otuz altıdan altı.
altı.
O zaman şurası da kaç oldu? altı oldu. Evet, burası altı olunca o zaman yükseklik de çıkmış oldu.
Yükseklik on iki.
O zaman üst taban üç, alt taban on iki. Alt tabanımız on iki bölü iki çarpı yükseklik. Buradan da ne oluyor? on beş çarpı altıdan cevap doksan olur.
A B C D yamuğu için D C ve A B zaten paralel. Bunun dışında şu açıyla şu açının toplamının doksan olduğunu vermiş. Yani şuna alfa desek, o zaman şuna beta desek ve burada mesela B C'ye D noktasından paralel çizsek.
Beta.
O zaman şurası ne olacak? Beta kadar olacak.
Beta.
Alfa ile beta'nın toplamı doksan olduğuna göre buradaki açı kaç derece? doksan derece. O zaman şurası nedir? yedi. Burası nedir? dokuz. dokuz, on iki, on beş.
Yok, evet on beş.
Bizden ne istiyor? A B istiyor. on beş, yedi daha yirmi.
yirmi iki.
A B C D yamuk. Bunun dışında şu kenarla şu kenar birbirine paralel.
İşte. Ha, paralel.
Şununla da bu birbirine paralel. Evet. Şurada A B uzunluğunu bize ne olarak vermiş?
on iki.
on iki olarak vermiş. O zaman kelebek dörde on ikiden bire üç.
bire üç.
Yani şurası K ise burası üç K kadar olacak.
üç.
Aynı şekilde şurası M. Burası ne olacak?
üç mü?
üç M kadar olacak. Şurada biraz daha net göstermek için renk değiştirdim. Ne bulduk burada bakın? M'ye üç M bulduk değil mi?
Hı hı.
M'ye üç M. O zaman şunu kullanıyorum. M'ye üç M ise on ikiyi o zaman M'ye üç M şeklinde paylaşacak. Yani üçe bu taraf ne olacak?
dokuz.
dokuz olacak. Şimdi aynı durum bu sefer de diğer tarafa doğru döndüğümüzde orada var. Yani şurayla burayı birleştirdim. Burada yine K'ya üç K var. O zaman yine burası kaç olacak? üç. Diğer taraf dokuz olacak.
altı.
Yani şu ortaya kaç kalacak? altı. Bize de sorulan zaten ortaya kalan.